Cesur Tavşan ve Kayıp Havuçlar. Bir zamanlar yeşil ormanın içinde neşeyle yaşayan bir tavşan ailesi vardı. Ailenin en meraklı üyesi küçük tavşan Fındık'tı. Her sabah bahçelerindeki havuçları kontrol eder, en tazelerini seçip kahvaltıda ailesine ikram ederdi. Bir gün Fındık bahçeye gittiğinde havuçlarının kaybolduğunu fark etti. "Bu nasıl olur?" diye düşündü. Hemen arkadaşları Sincap Mino ve Kirpi Topik'in yanına koştu. Mino, "Belki hırsız bir tilkidir," dedi. Topik ise "Ya da rüzgar havuçları uçurmuş olabilir," diye ekledi. Fındık, "O zaman ipuçları arayalım," dedi ve üçü birlikte bahçede araştırmaya başladı. Çam dallarında küçük diş izleri gördüler. "Bu izler kime ait?" diye düşündüler. Derken minik bir kemirme sesi duydular. Sessizce çalıların arkasına baktılar ve orada küçük bir tavşan yavrusu gördüler. Yavru tavşan titreyerek, "Özür dilerim. Çok açtım ve annem uzakta. Havuçlarınızı aldım ama geri vereceğim," dedi. Fındık gülümsedi ve "Önemli değil, bundan sonra hep birlikte yiyebiliriz," dedi. O günden sonra Fındık ve arkadaşları minik tavşan için her gün fazladan havuç bırakmaya başladılar. Ormanda paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişlerdi ve böylece yeşil ormandaki dostluk daha da güçlendi.